Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir ayeti ile Mirza Bey'in doğruluğunu ispatlayın.
Yani bir ayet değil, bir sürü ayet. Kur'an-ı Kerim dolu.
Hı hı.
Asıl sorun nedir? Müslümanlar maalesef hiçbir peygamberle ilgili, çünkü şeyden, atalardan gelme bir inanış olduğu için hiç Müslüman düşünmezler ben niye mesela Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya veya diğer peygamberlere <clears throat> hangi delile dayanarak iman ediyorum?
Evet.
Hiç bunu düşünmezler.
Doğru.
Niye düşünmüyorlar? İşte doğma, ne diyeyim, Müslümanlar doğuştan itibaren onun için bunu hiç ihtiyaç hissetmiyorlar. Halbuki bir Müslüman 124 bir peygambere iman eder.
Evet.
Herhangi bir ayetle bize deseler ki ben falan ayete dayanarak falanca peygamberin doğruluğuna iman ediyorum deseler, biz de aynı ayetle onun doğruluğunu söyleriz efendim. Ben mesela size bir ayet söyleyeyim. Şimdi birçok ayet var da Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam hepimizin inandığı bir peygamber.
Evet.
Onun için Firavun bir tuzak kurdu veya tuzak kurmak istedi. Neydi bu tuzak? Ben Firavun'u bir şekilde, ben Musa'yı bir şekilde öldüreyim.
Hı hı.
Şimdi bundan haberdar olan, yani onun ailesinden birisi ki o Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre diyor ki yaktumu imanahu, o kendi imanını o güne kadar gizliyordu o kişi. O bundan haberdar olunca Firavun'a yani dayanamadı. Firavun'a dedi ki en yaku kaziban fa aleyhi kazibuhu ve en yaku sadikan yusibkum bazellezi yaidukum. Bakın eğer o yalancı ise, o sahtekar ise, Allah'a iftira ediyorsa o zaman onun iftirası, onun o yalanı onu götürür.
Hı hı.
Senin bir plan yapmana gerek yok. Bir tuzak kurmana gerek yok, bir entrika kurmana gerek yok. Ama en yaku sadekan, ama eğer o doğruysa, hak peygamber ise, Allah tarafından ise, o zaman onun söylediklerinin bazılarının gerçekleştiğini göreceksin. Niye dedik efendim bazılarını, hepsini değil de söylediklerinin bazılarını gerçekleşirken göreceksin. Çünkü peygamber bazen gelecek 100 seneyle ilgili ve 200 ve 1000 seneyle ilgili bir şeyler söyler. Ama insan ömrü o kısadır. O 1000 sene yaşayacak değil insan. Onun için diyor ki o Firavun'a ki bazılarını gerçekleşirken göreceksin.
Hı hı.
Aynı şey Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilgili de söylüyor. Hakka suresinde. Allah-u Teala diyor ki وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ, eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir tek söz dahi bize uydurursa, İsnada Allah bana vahyetti diye uydurursa, La ahazna minhu bil yemin. Biz sağ elimizle onu ne diyeyim, onu tutarız. Sağ el demek Allah'ın sağ eli yok. Yani bütün gücümüzle. Biz onu yakalarız. Summa lakatana minhu'l vatin. Biz onun şah damarını keseriz. Fama minkum min ahadin anhu hacizin ve hiç kimse onu bizim elimizden kurtaramaz. Yani Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğrunun delili olarak diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allahu Teala tarafından geldiğini ifade etmesi, aynı Hazreti Musa gibi, Hazreti İsa gibi Allah'a sözler isnat etmesi, ki ben Allah tarafından geldim ve insanlara çağırması, gelin bana iman etmesi helak olursunuz diye böyle çağırması. Buna rağmen Allahu Teala onun gitgide onu bereket veriyorsa, onun işi çoğalıyorsa ve Allahu Teala onun şah damarını kesmiyorsa o zaman o hak peygamberdir. Nitekim bu ayete dayanarak İslam alimleri hep Hristiyanlara, Yahudilere meydan okumuşlar. Ki efendim eğer bir kimse peygamberlik bu iddiadan sonra, Allah'tan vahiy alma iddiasından sonra, bir peygamber gibi böyle iddia ettikten sonra o eğer 23 seneye kadar uzun zaman yaşadıysa, nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşadı ki bu bir asrın çeyreğidir değil mi? Bir çocuk büyük tekrar ikinci nesle sahip olacağı yaştır. Allah-u Teala böyle bir yalancıya bu kadar yaşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği ömür kadar, yaş kadar yaşatmaz. Peki bunu efendim buraya gelelim şimdi. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a. Vaad edilen Mesih, çünkü ölçü aynıdır. Hangi ölçü Hazreti Musa için geçerliyse aynı ölçü Hazreti İsa için geçerlidir. Aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için aynı da Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam için. Buna benzer ayetler şeyde de var, öyle diyeyim, İncil'de de var. Şimdi Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam, vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam böyle bir vahiy alma iddiadan sonra 30 sene kadar yaşadı. Eğer vahiy alma iddiadan sonra onu millete takdim ettikten sonra aynı peygamberler gibi eğer bir insan 30 seneye kadar yaşadığı halde yalancı ve sahtekar ise o zaman bu tür insanların, bu kendilerini Müslüman eden bu tür insanların düşünmeleri lazım ki bu Mesih-i Maud Aleyhisselam değil, Resulullah da değil mi?
Evet.
Töhmet altına bırakır.
Evet.
Nitekim böyle şeylerden yani inatlaşacaklar yerde demeleri lazım ki evet ölçü aynıdır. Eğer 23 seneye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşaması onun hak peygamberi olduğunun delili ise o zaman Vaad edilen Mesih Aleyhisselam 30 seneye kadar yaşamış olması o da onun hak peygamberi olduğunu Allah tarafından geldiğini bir delilidir efendim.
Evet.
Sonra başka bir çok öylesine bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Bakara suresinin başında Allah-u Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim bununla dolu.
Birçok yerde Allah-u Teala meydan okumuş muhaliflere. Diyor ki siz diyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iftira etti. Kendi tarafından bir şeyler uydurdu. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi vad'u şuhadaakum min dunillahi in kuntum sadikin. Bakara suresinde Allah-u Teala bunu diyor. Ne bunun manası ne? Eğer siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yalan söylediğini, onu bir şeyler uydurduğunu zannediyorsanız o zaman bunun misline, bunun benzerini siz de getirin. Be suratin, bir sure. En küçük sure, sure Kevser suresi. Allah Teala diyor ki onun mislini getirin o zaman. Ama sizin bunu getirememesi, Allah Teala bunu getiremezsiniz. Bu konuda aciz kalmanız, bu bunun delilidir ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği kelam insan üstü bir iştir. İnsanlar, bütün insanlar birleşse bile o bunu yapamadıktan sonra demek ki insan üstü bir şeydir. Şimdi <clears throat> bu devirle ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'de bir hadiste bir haber verdi. Dedi ki Mehdi aleyhisselam gelecek ve yuslihullahu fi leyla. Allahu Teala onu bir gece içinde bilgilendirecek. Donatacak bilgiyle. Şimdi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala bir gece içinde bütün Arapça dilini bütün ayrıntılarla öğretti. Çünkü hocalar dalga geçiyorlardı ki ya bu bir işe bilmiyor ki. Bu nasıl Mehdi? Mehdi'nin iyi Arapça bilmesi lazım ki Kur'an-ı Kerim'den yorum yapabilsin falan falan. Böyle biz efendim medreselerde okudu, bu hiçbir yere gitmedi. Böyle dalga geçiyorlardı. Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim'i desteklemek için bu mucizeyi verdi. Arapça dili mucizesini verdi. Ve dedi ki bugünden itibaren ister Arap ister gayri Arap, hiç kimse senin gibi Arapçayı yazamaz. Bakın iddia etmek kolay. Herkes iddia edebilir ama her iddia delile muhtaçtır.
Aynen.
Vaad edilen Mesih Aleyhisselam <clears throat> millete, Hristiyanlara, Müslümanlar, diğer muhaliflerine meydan okudu. Dedi ki Allahu Teala bana Arapçayı öğretti. Ve bana dedi ki senin gibi hiç kimse Arapçayı yazamaz. İster Arap olsun, ister gayri Arap, ister Müslüman, ister gayrimüslim. Efendim, bütün muhalifler bu konuda aciz kaldılar. Mesela Hristiyanlar Vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın gelişinden önce Kur'an-ı Kerim'in bu demin okuduğum ayetle ilgili iddiası var ya, bunun benzerini getiremezsiniz. Diyorlardı ki ya bu ne iş? O cahiliye döneminde öyle şeyler söylenmiş. Bu artık bu aydınlık çağ, bu zamanda birisi söylerse biz bir şeyler getiririz. Mesih Aleyhisselam onlara meydan okudu. Bazen çok kalın kitaplar yazmak suretiyle, bazen 10 sayfalık böyle birkaç satır diyelim. Dedi ki bunun benzerini getirin. Eğer sizin için de sorunsa ki yok ben çalışıyorum, papazlık işimden ne diyeyim Benim geçimim ondan sağlanıyor da ben nasıl geçim sağlayacağım eğer ben bütün bu işlerle meşgul olsam bunun cevabını vermek için. Mesih Aleyhisselam dedi ki tek başına cevap vermene gerek yok. İnlerini, cinlerini herkese getir kaç kişiyse. Kaldı efendim ben maaşta mı olurum? Ben sana o kadar senin maaşın kadar parayı sana öderim. Git cevabını getir. Değil mi? Çünkü dedi ki Allahu Teala bana bunu Kur'an-ı Kerim'i desteklemek için mucize olarak verdi. Bu Arapça dilinin bu kadar kullanılışı. Çünkü siz itiraz ediyordunuz ki Kur'an efendim böyle bir iddiada bulundu, boş bir iddiadır falan. Efendim Mesih-i Maud Aleyhisselam ondan sonra dedim ki her iddia delile muhtaçtır. Vaadilen Mesih Aleyhisselam ondan sonra 30'a yakın eser yazdı Arapçada. Ve her birisine meydan okudu. Dedi ki bunun cevabını getirin Arapça olarak.
Evet.
Efendim ne Müslüman ne gayrimüslim hiç kimse cevabını getiremedi. Aciz kaldılar. Bugüne kadar cevabı getiren yok. Peki ne anlaşıldı? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki eğer siz bunun benzerini getiremezseniz o zaman biliniz ki bu insanın yaptığı bir iş değil. İnsan üstü bir iştir ve Allah tarafındandır. Burada da ne anlıyoruz ki Vaadilen Mesih Aleyhisselam bu kadar meydan okumasından sonra aciz kalmaları ne gösteriyor ki? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bu bilgiyi Allah-u Teala verdi. Allah-u Teala tarafından değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdesine göre Allah onu bir gece içinde bilgiyle donatacak. Ve bu efendim herhalde bu kadar yeter. 2-3 ayeti söyledim. Ama birçok ayet var.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ama yeter ki Müslümanlar düşünerek iman etseler, yani kendi kafalarındakilerine göre değil, Kur'an-ı Kerim'in prensiplerine göre, Kur'an'ın getirdiği delillerine göre, ama Müslümanlar maalesef hikayeti bir şeylere inandıkları için bu ciddi konulara pek kafalar yatmıyor. Maalesef öyledir, maalesef.